Bir ormanın içindesin, sessizlik var. Ama ya aslında her şey konuşuyorsa? Evet, kulağa garip gelebilir ama bilim insanları bitkilerin birbirleriyle iletişim kurduğunu söylüyor. Ama nasıl? Ve en önemlisi, bize bir şey anlatıyor olabilirler mi? Bitkiler sadece oksijen üretmez. Onlar konuşur, yardım ister, hatta savaş bile açarlar. Örneğin bir tırtıl bir yaprağı kemirmeye başladığında o bitki tehlikede olduğunu diğer bitkilere haber veriyor ve diğerleri kendi savunmalarını güçlendirmeye başlıyor. Ama asıl bomba şu, bunu kökleriyle de yapıyorlar. Ağaçlar mantarlarla bir ağ kurarak birbirlerine besin, su ve hatta bilgi yolluyorlar. Bitkiler sadece birbirleriyle konuşmuyor. Bize de mesaj veriyor olabilirler mi? Son araştırmalara göre bitkiler insanların sesine tepki veriyor olabilir. Hatta bazı çiftçiler mahsullerinin daha iyi büyümesi için onlarla konuşuyor. Peki bitkilerin gerçekten bir dili olabilir mi? Bu konudaki en ilginç teorinizi yorumlara yazın. Belki de doğa bizimle konuşmaya çoktan başladı ama biz onu duyamıyoruz.